Vətənim Azərbaycana və onun xalqına sadiq olacağıma and içirəm.
Türkiyəyə ilk eğitimə getdiyim sənə iki min on beş sənəsi oldu. İlk Sparta Dağ Komando Okulunda dağcılıq kursuna katıldım. Orada türklərlə bərabər e, böyük deneyim yaşadım. Yenə iki min on yeddi sənəsində Dağ Komando Okulunda komando kursunu bitirdim. Ondan sonra Ankara'da Özel Kuvvetler kursuna katıldım. Daha sonra Meskun Mahallelerde Muharebe kursuna katıldım.
Ali Türkiyəyə eğitim alırkən, yəni biz çox qürurlandıq ki, Türkiyə kimi bir ölkədə Əli orada eğitim alır. Çox-çox yardımcı oldu Əliyə orada aldığı eğitimlər. Əli çox, yəni tam hazır vəziyyətdə gəlmişdi döyüşə. Savaşa tam hazır idi yəni.
Our military cooperation with Turkey greatly developed our armed forces. First of all, it increased our combat readiness uh, during all the exercises and education programs that we carried out together. Second, it helped us to procure the latest technology from Turkey, and it also uh, helped us to develop and establish a modern command and control system.
Kısa bir dönemde kırk dört bir gün, kırk dört günlük bir harpte yirmi sekiz otuz yıllık bir başarını alt üst edebilmek için sadece teknoloji yeterli olabilmezdir. Bunun arkasında derin bir geçmiş var, derin bir eğitilmiş personel var. Ta doksanlı yıllardan bugüne her yıl demek olar ki yüzlerle Azerbaycan askerleri, Azerbaycan komutanları, subayları Türkiye'de eğitim almaktadır. E bu bugün sayısı yüz binin üzerinde olan bir Azerbaycan ordusu için ciddi bir katılımdır. Şimdi Türkiye ile ortak yapılmış tatbikatları da eğer nazara alsak, demek olar ki Türkiye'de eğitim almamış Azerbaycan subay ve askeri yoktur.
Türkiyədə eğitim alan askerlər hər zaman bu savaşda ən ön saflarda vuruşdu və e, ən az kayıplar verdi. Düşmanın bütün kuvvetlerini mahveden, bütün operasyonlarda en önde burada bulunan askerlerdir zaten. Yani ben bugün hayattayamsa, Azerbaycan ikinci Karabağ Savaşı'nı kazandısa bu eğitimlerin sayesinde.